Herkese selam arkadaşlar. Bugün birlikte Insta üç yüz altmışın birlikte editlemesine, uygulamasına vesaire bakacağız. Şöyle genel bir video çekelim istedim. Şimdi sağdaki tuşa basarak kameramı açıyorum. Eğer ışığınız aktifse burada kayıttayken ya da açılıp kapanırken burada mavi ya da kırmızı ışık yanıyor. Şu an lenslerim kapalı olduğu için bende görüntü yok. Şurada kırk sekiz dakikalık kaydım için yer kaldığını gösteriyor. Şurada şarj falan filan. Şimdi kameram açıkken Wi-Fi'nin aktif olduğunu görmek istiyorsam eğer. Aa, telefondan baktığım için şey oluyor. Wi-Fi settings benimkisi zaten her zaman açık olduğu için otoya da ben genelde her zaman açık kullanıyorum. Şifresi ya da ismini buradan görüyoruz. Şu an zaten açık ya da kapalı olduğunda buradan görüyoruz. Onun dışında buradan yapmamız gereken bir şey yok görüntü alabilmek için. Sadece ekranınızın açık olması yeterli. Şimdi telefonuma geçeceğiz. Evet, şu an kameramız açık. Wi-Fi ve Bluetooth'u açıyorum. Sonrasında da Insta üç yüz altmış uygulamasına giriyorum. Buradan Wi-Fi'den bizim evin ikisine bağlandı mesela. Bunu değiştirip kamerama gidiyorum. X üç bağlandı şu an. Ee, şu anda da uygulamadan bağlanıyor. Bağlandık. Normalde ayarlara gidip internet bağlantısı yok. Connect device dediğinizde buraya bastığınızda bağlanmış olması gerekiyor. Me-, mesela benimkisi connected şu an. Aynı zamanda şuradaki sarı ikona bastığınızda da bağlanıyor. Şu an benim lenslerim kapalı olduğu için burada bir görüntü görmüyoruz. Cap olduğu için. Ama buraya bağlayıp telefondan da bu şekilde çekim ya da canlı yayın yapabiliyorsunuz. Buralardan ayarlayabiliyorsunuz. Ee, onun dışında şimdi gelelim nasıl edit yaptığıma. Şu sol alttaki albüm yazan kısma geliyorum. Burada benim çektiğim videolar, fotoğraflar vesaire hepsi burada. Şimdi şu yirmi dokuz dakikalık videoyu açalım ve buradan bir edit yapalım. Videomuz açıldı. Şimdi buradan bir olay alalım mesela. Motovlog çekiyorsanız benim gibi ve başınıza o gün bir olay geliyorsa, hatırlıyorsanız eğer şuradaki trim'e basıp olayı yaşadığınız anı buradan kısaca bulup hemen mesela ben şu otobüsü de geçeyim. Ha, ondan sonraki kısmı alayım. Bu yirmi dokuz Ekim günü ve lensimin mahvolduğu gün. Düştüğüm için çizildi. Stick takılı olmasaydı büyük ihtimalle bu olmayacaktı. Lens korumalarınızı takın mutlaka. Şimdi bir dakikalık bir video aralığı seçtim. Kameranın görüntüsü benim lensimin şey olduğuna bakmayın.
Böyle bir görüntü var. Yukarısı ve aşağısı. Yani şu an görüntüyü böyle görüyoruz. Trim'e falan basmayacağım çünkü istediğim video aralığındayım şu an. Şunu şöyle yukarı çekeyim. Mesela nereye alayım? İlk başta kendim almak istiyorum. Şöyle editledim ve şuradaki alttaki sarı artıya basarak çerçeve ekliyorum. Yani video buraya geldiğinde beni gösterecek. Beni göstersin. Yine bir artı daha ekledim. Yine beni göstersin. Şöyle yana kaydırıp çekiyorum. Başlattığımda ses yükseliyor mesela. Burada atıyorum trafik polisini zoomlamak istiyorum. Sadece onda kalsın istiyorum. Ee, buradaki sarı şeye bastım. Sarı artıya bastım. Deep track yapıyorum ve burada trafik polisini şöyle çerçeveye alıyorum. Ve start tracking diyorum. Şu an başladı ve onu zoomluyor. Son şeyine kadar ve bitti. Stop tracking diyorum. Orada büyük ihtimalle şeyi aldı işte, trafik polisini. Burada da mesela yine bir çerçeve ekledim. Böyle bir şey olmasın, bulanıklık olmasın diye. Mesela burada lensimin gördüğü kadarıyla başka bir görüntü yapmayı deneyelim. Mesela şuradaki kadına deep track yapalım. Yine bu kadını çerçeve içine aldım ve start dedim. Şimdi kamera oyunu terk edene kadar bu kadını zoomlayacak işte. Böyle bir şey elde etmiş olacağız. Stop diyorum. Mümkün <laughs> olduğu kadar çok şey göstermeye çalışacağım çünkü. Ee, mesela diyelim ki videonuz bu şekilde değil de YouTube'a falan atacaksınız. Çerçeve boyutunu şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ya da daha uzun bir görüntü elde etmek istiyorsanız böyle ya da böyle ya da böyle. Ben genelde Instagram videoları için bunu kullanıyorum. YouTube için bunu kullanıyorum. Şimdi gidelim bakalım bakalım. Müzik eklemek istediğinizde buraya basıp bir sürü müzik seçebiliyorsunuz. Farklı farklı yabancı şeyler var. Şimdi internet bağlantım olmadığı için tabii ki de olmayacak. Ee, ses kısık mı değil mi onu ayarlayabiliyorsunuz. Ha bir de şu özelliği çok seviyorum ben. Hızı mesela bir yerde düşürmek istiyorsunuz. Bunun için CapCut'a falan ihtiyacınız yok. Ee, section speed dediğinizde şuradan açılsın. Mesela ben bir yeri bir yerin hızını düşürmek istiyorum. Atıyorum şurada dönerken hızım sıfır nokta beş olsun. Şurayı yavaşlatsın. Şu an mesela sadece o kısmı yavaşlattı. Ben bunu çok seviyorum. Kaydet dedim.
Aynı zamanda da mesela şurada beni gösterirken multi-view diyorum. Burada da hem karşıyı hem beni gösteriyor mesela. Nereden istersen eğer. Mesela videonun neresine başlasın bu çoklu görünüm. Şurada başlattım. Nereye kadar? Şuraya kadar. Birkaç saniye sırf size göstermek için. Tamam. O perspektifi falan ayarlıyor işte, biraz sürüyor. Tamam, ayarladı. Şuradan da araba görüntüsü ya da karşıdaki görüntünün nasıl olmasını istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ben böyle istemiyorum, böyle de istemiyorum. Çok çirkin oldu. Böyle iyi. Bunu kaydet dedik. Şu özellik de mesela hız gibi çok iyi. Yine bir tık başlattım videoyu, devam ettim. Şu dondur dediğinizde o anki şeyi böyle o kadar yavaşlatıyor ki. Böyle Instagram efektine falan gerek kalmıyor. Nerede başlatalım mesela? Şurada dondurmayı başlatalım. Neyi dondursun? Şurada kızın yürüyüşünü dondursun mesela. O kadar çok şey ekledim ki. Bakın buradaki görüntüyü ne kadar yavaşlatıp onu aldı. Aslında bu kadardı <laughs> göstermek istediğim şey. Tamam, freeze dedik. Okeyledik. Ee, ha bir de mesela çok beğendiğiniz bir görüntü oldu. Atıyorum bir yeri çok beğendiniz. İşte atıyorum bayrak şurada çok güzel gözüktü gözünüze. Bunun anında ekran görüntüsünü almak istiyorsunuz. Şuradaki snapshot kısmına basıp ya üç yüz altmış derece kaydediyorsunuz fotoğrafınızı ya da o anki imajı kaydediyorsunuz. Ekran görüntüsü gibi bir nevi ama çok iyi bir özellik bence. Şimdi snapshot'tan sonra face filter. Buradan işte eğer yüzünüzü çektiyseniz, benim burada yüzüm kapalı olduğu için bununla ilgili çok bir şey yapamayacağız. Çıkıyorum. Ha, bir de şu ayarlamalar mesela. Videonuz, benimkisi burada atıyorum biraz mavi çıkmış. Böyle bir tık buradan çok ayarlama yaptığım oluyor. Kontrast desem yok. Saturation'a dokunmayacağım. Highlight bir şey değişmedi. Mm-mm. Neyse şimdi yapamadım. Geçiyorum. Videoda mesela önemli bir yer gördünüz. Şurada marka bastığınızda buraya bir işaret koyuyor ve sonrasında dönüp baktığınızda buradaki sarı işareti görebiliyorsunuz. Kaldıracağım şimdi. Burada yaptığınız videonuz bitti. Uzun bir video. Resetlemek istediğinizdeki buradaki tüm her şeyi götürüyor. Ee, indirmek istediğinizde zaten buraya basıyorsunuz. Şu şeye basınca da videoyu komple siliyor. Onu yapmayın. Ben bir kere yaptım yanlışlıkla. Yanlışlıkla resetleyeyim derken.
Şimdi bir de şu düz dünya görüntüsüne falan bakalım. Nasıl oluyor? Telefonum kasıyor. Ne kadar güzel. Şuradan sesi kısacağım bir dakika. Burada mesela ablaları aldım görüntüme. Şöyle bir efekt vereyim diyorum. Yine bir çerçeve ekledim. Diyorum ki şöyle bir etrafı dönsün. Her geçtiğim yere çerçeve ekliyorum. Her çevirdiğim yere. Ekledim. Durur musun kardeşim? Dur artık. Heh. Bu arada Android ise telefonunuz böyle kasmalar yaşayabilirsiniz ve videonuz yavaş oynayabilir. Ona da dikkat edin. Şu anki açımız bu. Şimdi küçültüyorum. Burada bir tık küçülttüm. Biraz ilerlettim videoyu. Hafif aşağıya kaydırıyorum şöyle. Bir çerçeve daha ekledim. Videoyu yine ilerletiyorum. Biraz daha aşağıya aldım. Bir tık daha ilerletiyorum. Biraz daha aşağıya aldım. Bir tık daha ilerlettim. Artık bir dünya görüntüsü yaşam, e, yakalamaya çalışıyorum. Şöyle bir küçültüyorum. Aşağıya aldım. Bir tık daha küçülttüm. Şöyle bir görüntü elde ettim. Şimdi mesela bir tık çevirmek istiyorum. Kendime doğru gelsin istiyorum ama yavaşça. Şurada bir çerçeve ekledim. Sonrasında az daha ilerledim. Şurada bir çerçeve ekledim. Şurada yanıma motorcu abiler geldi. Bir tık daha ilerledim. Ve kendi görüntüme ulaştım. Şimdi bir de şuradaki şeylere bakalım. Yine artıya bastığınızda frame. Burada farklı farklı, artık açınız size nasıl uygunsa wide, ultra wide, Tiny Planet dediği zaten bizim o dünya dediğimiz görüntü. Custom on genelde kullandığım şey.
Şunu yaptığınızda odakladığınız şeyi bulmaya çalışıyor. Şimdi bunu yapmayacağım çünkü çok uğraştım video için. Döndür dediğinizde zaten ne kadar isterseniz, ay gitti. Heh, ne kadar isterseniz şöyle çevirebiliyorsunuz. Onun dışında göstermediğim bir şey kalmadı herhalde ya. Şimdi yaptığımız videoyu bir izleyelim mesela. Videomla işim bitti. Şimdi dışa aktarmak istiyorum. Export diyorum. Yine export diyorum ve şu an kaydediyor. Evet, videomuz indi. Open device album diyorum. Device. <laughs> Galeriden açıyorum. Bakıyorum. Geldi. Şimdi hazırladığımız videoyu izliyoruz. Bakalım nasıl olmuş. Aa, sesi kısmıştım, unuttum bu arada. Tüh be. Eklediğimiz görüntü geldi. Kızı donduracaktı. Şurada dondurdu. Evet. Bu özelliği seviyorum işte. Döndük. Kadınları şey yaptı. Bu görüntüleri nasıl oluşturduğum işte çok soruluyordu. Bu da toplu bir cevap olsun. Uzun bir cevap oluyor ama yapacak bir şey yok. Lensimi de umarım bir an önce tamir edebilirim. Baksanıza çok kötü görünüyor ya. Neyse işte böyle bir video oldu. Ayarlaması da bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.